Önce bir yatalım, zıbaralım. Yine bir yangın alarmını çalıştırdı herhalde. Şimdi önce yeni görev mi yapsak yoksa derse mi girsek? Hocaların çatmasını istemiyorum çünkü. Günaydın hocam. Şöyle bir gidelim bakalım. Hayırdır birader, bir şey mi var? Oğlum bak, sabah sabah bela aramayın bence. Bence sabah sabah bela arama. Hay ananı sikeyim senin. Ha, kimdi lan o daha yeni dalaşan? Sen miydin? He, bak, bak, bak. Tam istediğim hareketler işte.
Come on then. Disappear, sit back.
Hey bak şimdi almayayım seni ayağımın altına.
Sucks to be you.
He. Heh, amına koyduğumun çocuğu seni. Sen hayırdır lan sabah sabah? Yürek mi yedin? Sen de mi yürek yedin lan? Bak nasıl savunuyor yavşak. Orospu çocuğu. Neyse hadi işimize gücümüze bakalım. Bunları döv döv bitmez.
Go on, Petey. Go cry to the teacher. Tell them I was nasty to you.
Shut up, Gary. You're such a jerk, man.
Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting. I'm really upset.
Çok yavşak bir çocuk ya. Harbiden ben hiç yani hoşlanmam.
Actually, I think I'm gonna go cry.
Gözleri de göz değil zaten, fıldır fıldır.
That'll be good. Cry, little girl. Oh, look out. <laughs> Here comes Jimmy.
Just knock it off, Gary. You're out of line.
Oh, I'm sorry. I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm. Silly me.
Shut up, man.
Çocuk bak senin ağzına sıçarım.
You're boring.
Boring? I'm boring. You're none too interesting yourself, friend.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Look, I'm sorry, both of you. I apologize, okay? I just get a little overexcited. Forgive me.
Forget it. It's cool.
Anyway, I've got a good idea for some fun. Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate. That homeless guy. <laughs> Come on.
Oğlum ne yavşak bir çocuk lan bu.
You coming, little Petey? Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss if that's what you want.
Shut up.
Then come on. This is gonna be fun.
Harassing some old homeless guy is fun?
It is. And you
Aa, yine bir top gördüm. Icardi vurdu. Hadi be. Adamın kafasından sekti. Kafasına gelmedi pardon. Ha, şurada yine bir şeyler var. Maksimum kasa kapasite tamam.
Where is this dirty old perv?
You know, you're not very nice, Gary.
And you're a loser, Petey. One of life's unfortunates.
Get out of here, you little scum!
Whoa!
Aha.
So I guess the rumors are true, Jimmy. Your dad does live on campus.
Scum!
You jerk! Ow! Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here.
E bunlar sattı şimdi beni.
Just get out of here, kid.
Why should I?
Because otherwise I'll kill you.
What's your problem?
<laughs> That's a long story. You got any liquor?
No, I'm fifteen.
Well, what about drugs?
No!
Then why shouldn't I kill you?
All right then, tough guy, kill me.
<laughs> You know what, kid? I like your style. You got guts. When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you.
Yeah? Thanks.
But I bet you can't fight. You do me a favor, and I'll show you some real moves. Classified moves. Real special army stuff.
Cool.
Just get me a part for my radio, and I'll show you what the army taught me.
What, like how to get shot by your own side?
Exactly.
Evet harbiden manyak bu adam.
You ever make out at the freak show?
Çok tatsız olaylar diyelim.
Why'd anyone throw this
Al sana radyonun parçası.
Can't understand why you're always gonna want to learn.
Dayı bir yürüyün gidin, şimdi uğraşamam sizinle. Hadi abi hadi. Getirdim hacı dayı.
Thanks, kid. You're one of the good ones.
I learned this one from this crazy guy I served with. Yeah, okay, he was my brother. You, you know, you're all right, kid. Don't forget to bring me a transistor when you come back.
Tamam. Biz kendi kendimize de yeteriz ya. Onunla da işimiz olmaz yani. Yani on dakikalık geri kırk dakikadır çekemiyoruz amına koyayım. Bu ne ya? Kaydet. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Güzel. Çok güzel.
Look at this.
Derse girmeyeceğim. Boş verin, direkt görev yapalım biz. Hocam ben o dersi bir kere vermiştim ama siz kabul etmediniz. Benim de yapacak bir şeyim yok o yüzden.
Sorry.
Hı.
<laughs> Sorry about that.
Bitmedi bunlar.
Out! Stop, Gary. I'm trying to watch this.
Ah, swim team. Intellectual stuff. So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes?
Come on.
Does that fuel your filthy little fantasies?
Get... Gary, just get out of the way.
Oh, Marion, show me your breaststroke again.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Or, wait, do you like the boys on the team?
Çocukta her türlü pislik var ya.
Yeah, right, Gary.
Which is it, Petey?
I see you guys are getting along as usual.
I'm just toughing him up.
Ow! Ow.
Turning him into a man or a woman or something.
Hey, Jimmy. Hey, Petey.
Ah, Pea Stain. Good to see you.
Listen, Jimmy, I need a favor. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects. He hasn't come back yet. I think he might be in trouble. Please?
Why don't you go yourself?
I've got homework. <laughs> Okay, I'm frightened. And I've got a weak bladder.
Korkuyor tabii lan. Ulan
Oh, I think the bullies might have gotten him. Please, I'll pay.
I say do it. It's a good chance to show Russell who's in charge around here. Now run along, Pea Stain, before you mark the carpet.
Ow!
Yes. We've got to take care of Russell and his boys. Then, after that, take care of all the other cliques.
Russell dediği şu dağ ayısı değil miydi ya?
Be ours.
I don't want the school.
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it. Now go help that dork.
And what are you gonna do?
I've got planning to do.
Knock it off.
Sorry.
Stop.
<laughs> Sorry.
Bize bir ipnelik yapacak ama. Hocam bir çekil git, işim var ya. Öf. Ha, burada da hoca gelecek. Ananı sikeyim. Kurtul kurtul kurtul. Oho, hocaya yaptığına bakar mısınız? Direkt şöyle bir şeyle girelim. Tamam, başka. Harbi geri zekalı bu yaş. Koşa bakar mısın?
Bucky, you're pathetic.
Dur dur dur, gel. Gel bana gel, sen bana gel. Heh. Yavşak. Zayıf çocuğu ezmek kolay tabi. Çekil bakayım çocuğum.
Like a prophet or psychic or something.
Her boku da biz yapıyoruz yani. Oh ne ala memleket. Ya şu koşuşa bakar mısın ya? Ya benim de dövesim geldi. Adamlar haklı yani. Lan.
Come on now.
Acilen döv şunu. Lan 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 lan. Sen bak bakayım buraya. Aslan parçası. Pezevenk. Aha. Bizimki açtı kapıyı.
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus.
Thanks, Timmy. That's great.
Oo, kaykay verdi.
Jimmy Hopkins delivers.
Ya dayı peşimden koşmasana, Allah Allah.
Direkt save alıyoruz. Oyun bugün çok kırılgan çünkü. Maalesef, maalesef. Her bokumda böyle kapanacakmış gibi duruyor. Ha ne istiyorsun söyle bakayım. Üç dolabı aç. Höst sende. Hocalar da ondan sonra beni kazığa otursun değil mi? Tabi. Dur ben seni bir tenhaya çekeyim de gel. Gel buraya gel gel. Gel.
You think you're tough, huh? I can sit you scared.
Bir saniye dur gel. Gel buraya gel.
Now what I'm gonna do to you?
Gel hocanın görmediği yerde senin bir ağzına bir sıçayım ben. Orospunun çocuğu. Gelmiş bir de benim peşimden koşuyor yavşak. <laughs> Kafaya ne güzel oturttum ama. Kaç.
Stay calm, everyone.
Ha hoca da geliyor. Hocam vallahi şakalaşıyorduk ya. Dur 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 dur. Hocanın yum- yumurtaları bir sıkışı var ama. Tam ne koşuyorsunuz peşimden ya Allah Allah. Bir şey yapmadık. Ne biçim görev ismi lan bu? İyi de görev burada gösteriyor. Hocam pardon ama görev burada gösteriyor yani. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Give it back!
Ne kadar ayıp ya.
Or what? Or, well, just give it back!
Are you threatening me, Metalmouth?
Uh, no, I just, just give it back! You can't just steal things from me!
Unfortunately for you, my pig ugly friend, that is exactly what I can do. In fact, I can do anything I like in this place. Anything at all. Ciao, Spotty.
Give it back!
And you should stay out of the girls' dorm, you little perv.
Yürü git lan.
I see you undressing me with your eyes, sicko.
Kaşar seni.
You wish.
Please, will you help me?
Do I have to?
Yes, it's vital. She's stolen my lab notes. Without them, I'm gonna fail chemistry and I'll never get into med school. Now I won't find a cure for cancer. Basically, the future of the whole world rests on those notes.
What's in it for me?
Yok artık canım sende.
Well, if you get them back, I'll... I'll kiss you.
Ugh. Uh, that's okay.
Well, okay, but if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm.
Relax. One set of lab notes coming up.
Biz şu anda bu notları çalarak dünyayı mı kurtarmış olacağız? Olaya bakar mısın amına koyayım? Yani şu elmayı da al bakayım ben. Bakayım kimi seçtim? Yok ya, inekleri seçmeyelim bak.
So telling on you.
Dur, buna yanlışlıkla attım ya. Tüh. O herifi atacaktım da neyse. Adam da nasıl oturttu yalnız. Sen niye geliyorsun lan peşimden? Yürü git, işim var benim. Ya bizimki de tazı gibi olduğu için kimse de yakalayamıyor. Yani hocalar da dahil. Hadi be, kızlar soyunma odasına mı gireceğiz? Aç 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 çabuk çabuk çabuk. İyi, kolay kırıldı.
I'll be right there. Just have to get something from my locker.
Aa, hoca geliyor. Hocam girme buraya hocam. Hocam girme buraya. Aha, hoca görmedi. Ananı sikeyim. Hocam çekil çekil çekil. Kaç. Kaç lan, kaç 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 kaç. Kaç oğlum, sikecekler lan. Ya hayır ya. Hayır ya. Yani hoca da tam zamanında girdi ya amına koyayım. Hadi çabuk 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 çabuk. Lan çabuk lan. Senin gibi dolabında ben kilidinin amına koyayım ya. Heh, sikildik şimdi. Üf, hocam ya. Kilidi de kıramadım. Lan amına koyayım dur. Ya sikeyim senin gibi kilidin de ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya ananı sikeyim ya senin de. Cık, yeter ama ya. Vallahi yeter ya. Hoca beni burada görmese var ya. Hocam siz de erkeksiniz ama kadınlar tuvaletine giriyorsunuz yani.
Gözden kaybolsun da be. Tamam. De bu oyun niye bug'a girdi artık ya? E hadi amına koyayım ya. Hay ben senin gibi kilidin anasını avradını. Ne kilitmiş ya. Yeter. Sabahtan beri.
I wish I could go to school seven days.
Hadi hocam geldin gördün, bir siktir git artık hadi.
Sure, he was just kidding when he called me an
Vallahi benim tahammülüm kalmadı ya.
Who needs an education when you got ass like mine?
Şükür.
I'll be right there. Just have to get something from my locker.
The idiots will never find me.
İyi, hoca falan gelmiyor değil mi? İyi biz çıkalım ya o zaman. Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Should I just go to the gym? Are you looking good, my man?
Tamam sağ salim gidebilir miyiz artık?
What's with the physical
You got it.
Hello.
I wonder what everyone is talking about this.
Hı. Al bakayım.
Here you go.
Oh, Jimmy, thank you. You're wonderful.
You got something on your lips.
Heh, onu da öptü.
That was exactly as I expected.
Öpmediğin kız kaldı mı lan? Yavşak.
That's it?
Şimdi başımıza bir iş gelmeden bir kaydedelim mi? Çekelim bakayım.
Excuse me.
Ondan sonra uğraşmak istemiyorum. Ha, Cadılar Bayramı. Hele şükür ya. Evet, o zaman arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir, aynı zamanda yorumlarınızı yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve görüşmek üzere.